Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karbonatlı pişi hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Hamuru için yoğurma kabının içerisine 1 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay kaşığı karbonat, 1 tutam da tuz alıyorum ve kısa bir süre tüm malzemeyi karıştırıyorum.
Sonrasında üzerine 3 su bardağı un ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum.
Elimize hafif yapışan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Unun cinsine göre miktarı değişebilir. Azar azar ve kontrollü bir şekilde unu ekleyerek hamurunuzu yoğurun lütfen. Evet, birkaç dakika yoğurduktan sonra hamuru toparlayıp tekrardan kasenin içerisine koyuyorum ve üzerini bir kapakla örterek 10 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra masaya hafif un serpiyorum ve hamuru üzerine alıp iki eşit parçaya kestikten sonra toparlayıp bezeler haline getiriyorum. Daha sonra bezelerden bir tanesini bir merdane yardımıyla büyük yuvarlak servis tabağı büyüklüğünde açıyorum ve küçük parçalar halinde kesiyorum. Bu arada sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ettikten sonra uygun bir tencerenin içerisine bolca sıvı yağ koyuyorum ve tencereyi ocağa alıp altını orta ayarda açarak yağın iyice ısınmasını sağlıyorum. Daha sonra kestiğim hamur parçalarını içerisine koyuyorum ve ara ara ters çevirerek iki tarafını da eşit bir şekilde kızartıyorum. Sonrasında pişileri bir kevgir yardımıyla yağın içerisinden çıkarıyorum ve üzerindeki fazla yağı çekmesi için kağıt havlu serilmiş bir tabağa koyuyorum. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra servise hazırlıyorum. Bana göre kahvaltı sofralarınıza yakışacak, yapılışı oldukça kolay, puf puf kabaran şahane bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.